Bir zamanlar, cıvıldayan yıldızlarla dolu büyülü bir ormanda, Sparkle adında küçük bir ejderha yaşardı. Sparkle, bulutların çok üstünde uçmayı hayal ediyordu. Yıldızlar gibi parıldayan yer. Ama kanatları çok küçüktü ve güveni, fısıldayan bir rüzgar gibi soluyordu. Güneşli bir sabah, bir dalda oturan Oliver adında bilge bir baykuşla karşılaştı. Onun üzgün iç çekişlerini fark eden baykuş, ona sihirli ay ışığı sundu. Kendine inan, sevgili Sparkle, hayallerin gökyüzü kadar yükseklere yükselecek. Heyecanla titreyerek Sparkle, ay ışığını aldı ve içinde sıcak bir parıltı hissetti. Hevesle kanatlarını açtı ve etrafındaki havayı sihirle doldurdu. Onu nazikçe gökyüzüne yükseltti. Bulutlar pamuk şekerine benziyordu. Yukarıya doğru gidecek, yıldızlar arasında dans edecek ve parıldayan gökkuşaklarına damlalar. Her bir pulunun parıltısı geceye bir ışıltı ekliyor, aşağıdaki ormanı aydınlatıyordu. Uçarken, yukarıya bakan bir grup çocuğu geniş gözlerle hayretle gördü. Onların gülüşleri, rüya gibi bir ninninin tatlı melodileri gibi havada süzüldü. Sparkle alçak bir şekilde çakıldı ve çocuklara sevinç dolu parıldayan damlalar yağdırdı. Gülen çocukların gülüşleri, onun içini filli sıcak bir hisle doldurdu. O günden sonra, Sparkle büyülü ormanlarda hayallerin koruyucusu oldu. Çocuklara inanmayı, keşfetmeyi ve yalnızca kalplerinin görebileceği harikalar yaratmayı öğretti. Ve her gece, yıldızlar peri tozu gibi parlayınca, o gülümseyip parlıyordu. Böylece Sparkle inanmanın, muhteşem uçuşunun anahtarı olduğunu keşfetti. O yüzden unutmayın, sevgili arkadaşlar, hayaller ve inançla gökyüzünü keşfetmek sizsiniz. Kalbiniz, Sparkle gibi uçup, yıldızlara doğru, ebediyen ulaşsın.